Evet, teknolojide erişebilirlik zamanı takipçilerimiz. Bugünkü videomuzda sizlere Play Store'dan uygulama satın almayı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ee, ben ee, bu satın alma olayını anlatırken ee, Advanced Keyboard klavyeden satın almayı anlatacağım. Yani Play Store üzerinde ee, yani aynı benim anlattığım gibi yolları izleyip farklı bu uygulamayı da satın alabilirsiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bizi WhatsApp ve Telegram gruplarından da takip edebilirsiniz. İyi seyirler. Hemen videomuza geçelim.
WhatsApp. Play Store. Play Store.
Arkadaşlar e, ekranım gene karanlık.
üç yüz kırk Play puanı var.
Çünkü e, mail hesabımın gözükmesini istemiyorum. O yüzden dolayı ekranım karanlık, bilginiz olsun.
P, U, S, D, Ü, S, hesap ve düğme. Bildirimleri ve teklifli, sesli arama.
Bakın arkadaşlar, sesli aramaya
Google konuşma hizmetleri, sesi metne dönüştürüp metni bu uygulama ile paylaşır.
Braille klavye.
Play Store.
Şimdi arkadaşlar sesli aramaya Braille klavye yazdım. Bakın şimdi ee,
Sponsorlu. Bu reklam hakkında. English Voice Typing Keyboard Ume App Studio verim. Tra sohbet için klavye tercümanı Google Pro haberleş. L klavye, renkli arkadan Zazik, R Keyboard Studio kişiselleştirme A I G, Advanced Braille Keyboard Nalim verimlilik yıldızlı değerlendirme, dört, beş yedi virgül sekiz megabayt Türk lirası yirmi virgül sıfır sıfır.
bakın arkadaşlar, Advanced Keyboard, Keyboard klavye e, Türk lirası yirmi lira diyor. Ben bunu tıkladım. Bakın şimdi burada
Advanced Braille Keyboard. Advanced Braille Keyboard. Nalim. Ortalama puan, yetmiş dört yorumda dört virgül beş yıldız. yedi virgül sekiz megabayt. İçerik derecelendirmesi, P E G üç. En az bir bin kez indirildi. Türk lirası yirmi virgül sıfır sıfır ödeyerek satın al. Başka cihazlara yükle. Türk lirası yirmi virgül sıfır sıfır ödeyerek satın al.
arkadaşlar e, Türk lirası yirmi lira ödeyerek satın al diyor. Ben buraya bastığımda bakın beni
Google Play Store. Advanced Braille Keyboard. Geçerli fiyat Türk lirası yirmi virgül sıfır sıfır.
beni e, şu anda satın alma bölümüne yönlendirdi. Ben şimdi buradan
Google Play.
e,
Kapat düğme. Advanced Braille Keyboard. Türk lirası yirmi virgül sıfır sıfır. Türk lirası on Google Play indirimi.
on Google Play indirim varmış e, bende. Sizde de çıkabilir arkadaşlar bu. E, uygulama satın alındığı için e, <clears throat> Bazı uygulamalarda çıkabiliyor bu. Onun bilgisini vereyim.
Türk lirası on üzeri bir uygulama, oyun veya uygulama içi öğe satın almak için kullanın. Şimdi kul- uygula. Play Points, gümüş, uygula.
Arkadaşlar benim puanım, ya ben gümüş seviyesindeymişim. Çünkü e, YouTube Premium'da kullandığım için ben ayrıyetten e, orada da Play Store üzerinden satın aldığımız için e, gümüş e, puanda olduğum için bu e, on T L indirim geliyor bana muhtemelen. Hani size gelir mi gelmez mi orasını e, bilemeyeceğim. Şimdi e, ben bunu uygula dediğim zaman on lira ben e, indirim yapacak Play Store. Ama tabi uygula demeyeceğim. E, satın da almayacağım. Sadece göstermek için bu videoyu çekiyorum sizinle.
Play Points, gümüş. yirmi iki Play puanı. Mastercard üç bin sekiz yüz otuz iki. Google Play bakiyesi, Türk lirası beş virgül sıfır sıfır. Ödeme yöntemini değiştir.
Arkadaşlar bakın burada benim sanal kartımı söyledi. Ama ben bunu e, istersem e, telefon faturama da yansıtabiliyorum. Şimdi bunu görelim. Bakın buraya bastım.
Ödeme yöntemleri.
Ödeme yöntemleri dedi. Bakın.
Geri düğme. Ödeme yöntemleri. Hüseyin, nokta, Mastercard, Türk Telekom.
Arkadaşlar şimdi ben de bu e, e, Türk Telekom kullanıyorum ben. Türk Telekom ekli şu anda. Bunu e, bastığımda e, şu an
Advanced Braille Keyboard. Geçerli fiyat Türk lirası yirmi. Google, kapat, Advanced. U, Play Points. yirmi iki Play, Türk Telekom, Google Play bakiyesi, Türk lirası beş virgül sıfır sıfır. Ödeme yöntemini değiştir.
e, evet Google Play bakiyesi beş lira diyor. Yani e, ben gümüş seviyesinde olduğum için e, o zamanlar beş lira kazanmıştım. E, şimdi
Bir tıkla satın al düğmesine dokunarak şu Google Payments hizmet şartlarını kabul etmiş olursunuz. Gizlilik uyarısı, hizmet şartları, alıcı, Türkiye, daha fazla. Bir tıkla satın al düğme.
arkadaşlar bir tıkla satın aldığımda direkt e, ücreti ödeyip satın almış oluyorum. E, benim bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Geri.
Bizi e, WhatsApp ve Telegram gruplarından da takip edebilirsiniz.
Ana. WhatsApp.
E, iyi seyirler.
Teknoloji, teknoloji, kaydı durdur.